Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi üzerine olacak. Daha sonra konu başlığını çıkanlara bağlı olarak belirleyeceğim. Bunun için öncelikle bir destelerimi karıştırayım bu konuyu düşünerek. Evet, şimdi ikinci desteği de karıştırayım. Evet, artık açılıma başlıyorum şimdi. Şimdi buradaki kişi bir kere hayata tutunmaya çalışan birisi. Aklınızdaki kişi aslında bazen dolayısıyla bu kişiye acımış olabilirsiniz. Karşınızdaki insan işin açıkçası hayatla ilgili mücadelesinde burada e, aslında kendisine bir yoldaş arıyormuş. Dolayısıyla aslında siz bir şekilde denk gelmişsiniz. Yollarınız kesişmiş. Sizin ihtiyaçlarınız daha farklı, onun gereksinimleri daha farklıymış. Dolayısıyla birbirinizi tamamlayacak şekilde aslında kadersel bir e, burada e, rastlantı, bir anlamda tevafuk diyebiliriz, oluşmuş. Dolayısıyla buradaki karşılaşma içerisinde E, karmik bir bağ aranızda meydana gelmiş. Öyle söyleyelim ki bu karmik bağın aslında hali hazırda devam ettiğini, bir şekilde şu anda iletişimsiz olsanız bile nihayetinde yine de sizinle ilgili fikirlerinin gelecek planında tekrar ortaya çıkma olasılığının olduğunu söylüyor. Yani tekrar bir araya gelmek, tekrar birlikte e, bütüncül bir e, yaşam sürdürmek, öyle söyleyelim, farklı evlerde yaşasanız bile bir noktada e, aslında kendisinin kafasındaki e, plan buymuş. Bu noktada buradaki kişinin bir takım nankörlükleri olmuş olabilir. E, sizin onunla ilgili harcadığınız zaman, e, manevi destek veya maddi yardım gibi bir takım şeyleri onun kafasına kakmış olabilirsiniz. E, o çünkü biraz e, alınganlık gösterdiği yerler var ki bunların bir kısmında haklı olduğunu söyleyebiliriz kartlara bakacak olursak. Onun haricinde e, bir yenileme dönemi içerisinde kendinizle ilgili daha güçlü olayım derken o beni çok aştı diye düşünüyor sizin hakkınızda. Dolayısıyla bir dengesizlik oluşmuş aslında bakacak olursak. Karşı tarafta bir aşağılık kompleksi meydana gelmiş. Bu noktada sanki bir taraf çok dediğim gibi yukarıda, öbür tarafta daha aşağıdaymış hissiyatı yapacak şekilde bazı şeyleri sanki e, bilinçli ya da mahsus yaptığınızı düşünüyor, öyle söyleyelim. E, burada baktığımızda karşı tarafın bir şeyi var, yani kabuğuna çekilmesi. Hani böyle bir kaplumbağanın başını içeri hemen sokması hızlı bir şekilde ve uzun süre orada kabuğundan çıkarmaması gibi bir durum söz konusu. Başta böyle başlamamış aslında. Daha sonrasında bir güç dengesizliği artarak devam etmiş ve ilişkinin içerisinde acıma duygusu dediğim gibi işte destek olma isteği ve burada karşınızdaki insanın da buna hayır dememesi bir şekilde ilişkinin gidişatı içerisinde biraz gözünün dışarıya kayması. Aslında belki ihmal edilebilir derecedeki bir takım şeyler daha sonra tartışmanın, kavgaların sürerli hale gelmesi ve büyümesiyle biraz da inadına yaparak dışa karşı daha fazla açık ve biraz da dediğimiz gibi sadakatsizlik boyutuna gelmiş olabilir. Yani bir şekilde hani verici olayım derken karşınızdaki insan sanki normal bir yani flört ya da işte İlişki başlangıcı yaşıyormuş gibi ilişkinin ortasına gelinmiş olmasına rağmen biraz daha pervasız davranmış ya da dikkatsiz, e, özensiz bir şekilde e, diğer sosyal ortamdaki karşı cinslere karşı bu şekilde e, davranışlar sergilemiş olabilir. Ve e, burada da dediğimiz gibi karşınızdaki insanın bazı bu noktadaki e, hataları e, sanki yüzleşme esnasında farklı noktalarına vurduğunuzu, bel altına biraz vurduğunuzu düşünüyor, öyle söyleyelim. Şimdi burada aslına bakacak olursak tabii ki çift taraflı olarak söylemek lazım ki bir işinize yarasın yani hani. E, çünkü e, burada sanki o huzur, aradaki işte daha huzurlu olması, e, yani hani bir tarafın öbür tarafa bazı şeyleri sunması, karşı tarafın baştan hani buna minnettar olup e, normal ilişki sürecinde devam ederken yol üstünde e, plansız bir şekilde açıkçası çizgiden kayması söz konusu olmuş biraz, öyle söyleyelim. Sizdeki durumda şöyle, hani ben hani ona verici olurken ya da bazı noktalarda fedakarlık yaparken e, öyle söyleyelim, daha önceki ilişkilerime çok benzemeyecek şekilde açıkçası daha e, verici e, ve özverili davranırken e, o noktada karşı tarafın sanki bir hıyanet ya da dediğimiz gibi bir e, işte kıymet bilmezlik tavrı sizi hani e, biraz çok yükseltmiş. Şimdi bu noktada şöyle davranmak gerekiyor. E, aslında hani ya hiç e, yani nötr olunacak, e, öyle söyleyelim. Hani normal gidişat içerisinde e, bir şekilde kendinizden hani vermeyeceksiniz herhangi bir sıfatta ya da e, hani ilişkinin tökezlediği, e, takıldığı yerlerde e, bütünsel bir tepki verilmemesi gerekiyor. Yani hangi konuyla alakalı bir sıkıntı, problem varsa o konuyla alakalı tartışmak daha doğru olur. Yani şimdi bir konudan başlayıp hani bir taraftan hani derler ya işte ağzından girip burnundan çıkmak, o olmuyor yani hani öyle olduğu zaman hani bütünsel bir reaksiyon ve böyle bir suçlama geldiğinde bu sefer karşı tarafta şöyle düşünüyor. O zaman o benimle ilgili yaptıklarını beni sırf elinde tutmak için ve veya yönetmek için, beni yönetebilmek için yapmış diye düşünmeye başlıyor. Yani hani öyle söyleyelim. E, dolayısıyla bu anlamda karşınızdaki insanın e, bir şekilde e, nasıl diyelim, ilişkiyle ilgili olarak kendisini daha e, hani böyle bir e, oyalanan ya da işte e, şeker verilen, hani böyle e, çeşitli durumlarda eline işte lollipop tutuşturulan olarak hissettiğini söyleyebiliriz. Öyle söyleyelim. E, dolayısıyla da buradaki süreç içerisinde karşınızdaki insan e, aslında hızlı bir e, dönüşüm yaşamış ama bu negatife doğru, ama bu hızlı dönüşüm aslında e, köklü bir değişime eşit değil. Yani yeni bir insana yer açmak için bir atılımı, bir düşüncesi şu anda mevcut değil. Ama e, eskiden vazgeçmekle ilgili de prensipte bir kararı var. Yani sizden vazgeçmekle ilgili prensip e, noktasında alınmış bir kararı var ama duygu anlamında aslında bununla alakalı önemli bir yol alabilmiş değil. Yani duygusal anlamda sizle olan hani karşılıklı hissiyatını silmek e, üzere e, bir e, şu anda hani bir yere varabilmiş değil. Yani hala sevgisinin var olduğunu söyleyebiliriz. Burada aslına bakacak olursak e, o kişinin kendisiyle alakalı daha dengeli, e, yani burada aklınızdaki kişinin kendisiyle ilgili daha dengeli davranması gerektiğinin farkına vardığını söyleyebiliriz. Bir şekilde e, bunu yapabilmek için e, kendisini böyle bir e, nadasa bıraktığını, e, daha hani kendiyle baş başa kalacak kadar zaman geçmesine inandığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla e, burada yani e, aranızda çünkü e, hani işte burada bir boşluk var. Çünkü aranızda aslında biraz e, böyle bir e, hani nasıl diyelim şiddetli, yeri geldiği zaman olumlu anlamda ateşli ve her şeyi tüketen bir tutku varmış gibi çıkıyor. Ama sadece dozu her ne kadar yüksek olursa olsun o tutku ilişkiyi, hani ilişkinin dört tekeri varsa dördünü birden hani götürecek kadar hani o şekilde o kapasitede bir güce sahip değil. İşte başka ayakları olmuş oluyor. Diğer tekerlerin de sağlam olması gerekiyor bu noktada.
Dolayısıyla şu anda aslında hayatla alakalı kendisini genel anlamda zaten başarısız bir e, insan olarak kabul ederken, bunu kabullenmişken şimdi bir de e, güzel giden bir şeyle alakalı başarısızlık yaşadığını düşünüyor. Ama şunu söyleyeceğim, bu seferki durumda çünkü siz sanki bir kez daha böyle bir kopukluk yaşamışsınız gibi çıkıyor. Orada o kişi size aslında hani böyle bir işte bir tavır koymuş ama kırgın olan taraf sizmişsiniz ama bu sefer çok daha kırgın olan taraf buradaki kişi, sizse daha sanki e, öfkeli taraf gibi çıkıyorsunuz bu sefer. Çünkü sizin e, bu kişiyle ilgili şu andaki durumunuzda e, ona karşı hissettikleriniz hani işte öfke, e, kullanılmışlık hissi e, ki bunun çok da doğru olmadığını söylemek gerekir. E, ama işte buradan her şeyde buradan almayın. Yani hani o öyle bir kolaycılık e, yapılmamasını kesinlikle öneriyorum. Kendi hayatınızla alakalı yanlış karar olmuş olursunuz yani hani. Hani bu bir kişisel açılım değil, altını çizelim. E, yani bu kişinin aslında niyet olarak öyle bir niyeti olmadığını söyleyebiliriz. Bazı şeyler dışarıdan ona geldiğinde, hele ki nazının geçtiği birinden e, ona sunulduğunda e, tabii ki de yani gayet hoşuna gidiyor ama bu amaç e, aslında hani bu değilmiş gibi çıkıyor. Öyle söyleyelim. Şimdi kendisini yükseltmek ve belli bir yere getirmek için farklı kapılar arıyor. Çünkü yine e, darda zorda olduğunu söyleyebiliriz. E, dolayısıyla e, bu ilişkinin şu andaki bozulma durumunda e, aynı zamanda e, kendisinin dahli olduğu için oradaki e, açıkçası huzursuzluğunu başka bir yere kanalize ederek bu durumu bir süreliğine görmezden gelmeyi tercih ediyor. Öyle söyleyelim. Yani aslında bakacak olursak onun düşünmeden hareket etme ve toyluk dönemlerine e, denk gelmiş. E, bir şekilde de yani bu biraz hani ilişki konusundaki cehaletten kaynaklı olabilir. Sizin de biraz fazla panik olmanızdan ya da fazla konuşmanızdan kaynaklı olabilir. Onun gözünden söylüyorum. Ee, şöyle bir şey var. E, karakter anlamında. Tabii bir de şöyle bir, bir şey daha çıkıyor. Hani karaktere geçmeden önce onu da söyleyeyim. Sanki bir blöf yapma gibi bir durum söz konusu olmuş. Bu da biraz e, ilişki içerisinde e, duygu manasında sıkıntı yaratmış işin açıkçası. Öyle söyleyelim. Çok girilmemesi gereken e, durumlar esasında bunlar. E, yani dizilerde böyle şeyler oluyor da işte e, bazı insanlarda da böyle yani hırsız kulak denir mesela. Böyle oradan onu alıp yani o adı üstünde dizi yani hani Böyle blöf yapmalara, entrikalara falan çok gerek yok. Sonu hoş olmuyor yani ondan sonra. Burada mesela tamamlanmadan, yani hani ilişkiniz tam olarak bir rayına oturmadan önce gittiği için bir belirsizlik şu anda tabii ki yaşanıyor. Karakter olarak bu insan özgüven anlamında biraz daha kendini toparlayıp dolayısıyla e, sanki iletişimi tekrar başlatmak istiyor olarak çıkıyor. Bununla alakalı şu an ihtimal olarak yarı yarıya diyebiliriz. Çünkü e, hani bu durgunluk sürecinde biraz hani e, aranızdaki o ilişkiye, sevgi durumuna ve sizin onunla ilgili hani dediğim gibi daha böyle girişken ve böyle onu kollayan, hani siz kendinizden verdiğiniz işte o, o işte unsurlar falan derken e, burada bir şeylik var yani işin açıkçası dediğimiz gibi e, kafasına takmış bazı şeyleri. Yani ilişkiye karşı bir yabancılaşması var, onu söyleyebiliriz. Bir tarafıyla da e, e, bir sanki e, hani şu anda duyarlılık, hani e, biraz hani duyarlılık da oluşmaya başlamış aslında. Hani sıcağı sıcağına çok anlamamış ama o da şöyle düşünüyor. Biraz daha ben de hani nasıl diyelim e, stabil hani olabilirdim ilişki içerisinde. E, insanlarla o noktadaki e, özellikle hani başka insanlarla temaslarımı daha sınırlı tutabilirdim diye düşünüyor. Çünkü aslına bakacak olursak e, bu kişi hani e, bir şekilde çok öyle aldatacak falan birisi değil ama işler hani işte oradan çıkmış, yani aldatma şüphesinden çıkmış ve büyümüş genel anlamda diye söyleyebiliriz. E, yani hani aşırı dikkatli birisi değil ama e, bazen hani e, nasıl diyelim e, davranış anlamında e, işte güvensizlik uyandırabilecek e, hani geniş e, işte böyle e, nasıl diye hatta yılışık diyebiliriz bazı davranışlarda bulunabiliyor. Onu söyleyebiliriz. Belki yaşıyla müsemma olmayacak şekilde. E, bu şekilde çıkıyor. Yani bu anlamda aslında size hak verdiği yerler var. Hani kendisiyle alakalı öz eleştirisi, size karşı eleştirileri var. Yani hani e, açıkçası e, baktığımızda e, kararsız kalıyor. Yani ne yapma noktasında. Dolayısıyla daha salim bir kafayla hani bir karar verebilmek için hani bir şey yapmalı mı yoksa olduğu yerde bırakmalı mı diye kendisini dediğimiz gibi kendi böyle bir daha yükseltmek, iş konularında bir yerlere gelmek, daha çok çalışmak, daha çok işte vaktini bunlara ayırmak, öyle söyleyelim.
E, hani farklı yerlerde düşünüp daha sonrasında tekrar bu konuyu ele almak istiyor kendi kafasında. Yani devam etmeli mi yoksa ilişki hani zaten hatlar kesikse, kesikken burada kalmalı mı diye e, onu tekrar e, gündemine alacaktır, öyle söyleyelim. E, bu aşamada e, sizin hani mesela bir şey yapmanız çok bir etki etmez, öyle söyleyelim. E, yani hani burada biraz daha kendi kendine aslında onun hani bir şey yapması gerekir. Ama aranızda gerçek anlamda bir iletişim problemi olduğunu söyleyebiliriz. Ee, böyle bir hani sözcükler, kelimeler, üslup bazen çok hani kaçıyor gibi çıkıyor. Yani özellikle son zamanlarda çok kaçmış. Ee, yani bu noktada birbirinizi doğru algılamanız, mesela çok fazla konuşmamak bazı şeylere, hani bazen az öz konuşmak daha iyi olur, öyle söyleyelim. Ee, ve dediğimiz gibi hani kendini doğru ifade etmek gerekebilir. Dolayısıyla işte e, bu noktada iletişimin e, önemi de ortaya çıkmış oluyor. E, evet, yani bunlar da geliştirilebilir. Bunlarla alakalı enerji çalışması üzerine e, egzersiz olacak şekilde süreçler astrolojik anlamda aura üzerinden çalışmalar da yapılabilir. E, düşünürseniz yaptırmak isteyen bana ulaşabilir. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.